Gülseren Budayıcıoğlu'nun aynı adlı romanından uyarlanan ve gerçek bir hayat hikayesinin anlatıldığı Camdaki Kız'ın yeni bölümü izleyicinin heyecanını dorukta tutan anlarıyla perşembe akşamına damgasını vurdu. Kanal D'nin sevilen dizisi Camdaki Kız yeni bölümü ile yine perşembe akşamının galibi oldu. Kantar Medya'nın verilerine göre dizinin 44. 3. bölümü AB kategorisinde 5.84 reyting ve %16 35 izlenme payı ile, ABC1 kategorisinde ise 6.19 reyting ve %16,20 izlenme payı alarak zirvede yer aldı. Feride konağı terk etti, Hayri'nin gideceği haberiyle yıkılan Nalan'ın duyguları açığa çıktı. Nalan'a kendini affettiremeyen Feride ise konağı terk etti. Selen'in Cavit'e ortaklık teklif ettiğini öğrenen Muzo'nun Selene tepkisi çok sert olurken, Gülcihan da Muzo ve Pera'nın evliliğini engellemek için son çare olarak Pervin'in kim olduğunu Muzo'ya açıkladı. Yapımını OGM Pictures'ın üstlendiği camdaki kız dizisi, yeni bölümleriyle her perşembe Kanal D'de.